Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber telefonunuza nasıl uzaktan CoolBooter IPS, CoolBooter için boot etmek için uzaktan nasıl İPSW atarsınız bunu göstereceğiz. İlk önce benim yanımda bir iPhone 5 var ve ben bunun içine İPSW atmak için Cool 3 Tools'u açıyorum ve ben telefonumun şarj kablosunu bulayım hemen. 2 dakika şuradan şarj kablosunu bulalım. Bu arada telefonun içinde iOS 8 var ama ben yine de her ihtimale karşı şeyim var. iOS 6 yüklemek istiyorum diyeyim. Mesela iOS 6'yı kurmak için de açıklama bulunacak. Bu şimdi hemen göstereceğim. Şu şekilde telefonumu bağlıyorum. Telefonumu hemen bağlıyorum. Sizlerin gözünün önünde hemen şu şekilde telefonumu bağlıyorum. Bakalım neler olacak, neler olmayacak, bayağı bir merak ediyorum. Evet. Success dedi. Gördüğünüz üzere telefonumuzda iOS 8 yazılımı var. Bunu tabii ki gördüğünüz üzere 8.4.1 var. Şimdi telefonumuzda hemen yapmamız gerekenlere bir geçelim. İlk önce şimdi ben ilk önce burada ekran yansıtmak istiyorum. Ekranımı yansıtıyorum buraya bir yandan. Burada ekran yansıtırken büyük bir ihtimalle ben kullanamayacağım. Bunun için İPSW atmak bayağı bir basit bu arada. Neyse, şimdi göreceğiz. Böyle yansıtmama gerek yok diye düşünüyorum. File kısmına geliyoruz. File kısmında bu kısım bize önemli. Ama ilk önce telefonunuzda Apple File Conduit 2 TV'nin olması gerekiyor. Nasıl kuracağını hemen Real Time Screen aracılığıyla gösterelim. Şimdi telefonu ben açtım. Gördüğünüz üzere iOS 8 var ve telefon bayağı iyi. Cydia'yı açıyorum. Şimdi Cydia'yı açıyorum. Telefonumda Cydia açılıyor. Bu kadar uzun açılmanın sebebi 3 olsun Real Time Screen'in kasması durumu. Yoksa benim telefonum bu kadar kasmaz mı diyorsunuz? Şu an evet, gördüğünüz üzere açıldı telefonumuz. Kurulu olanlar kısmında en sonda CoolBooter, OpenSSL, Apple File Conduit 2, AppSync for i, bunlara gerek yok. Sadece size gerekli olan Apple File Conduit 2 tabii ki olacak. Yani bu. Bunu da söyleyelim. Hemen bu şekilde bırakalım. iDevice kısmına geliyoruz. Bunu yaptıktan sonra cihazınıza respring atıyorsunuz ve tekrar bağlıyorsunuz. File System Jailbreak kısmına geliyorsunuz. Ve burada var klasörüne geliyorsunuz. Ve burada Cboot diyorsunuz. Bakın, Cboot'u buluyorsunuz. Bunun içinde current logo, install list falan var. Bunlara gerek yok ama yine de onlar size büyük ihtimalle olmaz. Bunları şey yapmayın. Şimdi ben İPSW dosyamı telefonun içine, yani CoolBooter IPSW'sinin içine atıyorum. Nasıl atacağız göreceksiniz hemen. Şimdi CoolBooter IPSW'sini hemen şu şekilde sürüklüyorum. Sürükledikten sonra büyük bir ihtimalle olacaktır. Şu an import ediliyor. Import edilirken büyük bir ihtimalle olacaktır. Şimdi atılıyor.
Telefona atıldıktan sonra evet, yanlışlıkla cihaz tekrardan bağlandı. Sebebini bilmiyorum. Kapalı ama. Neyse, şimdi tekrardan var kısmına geliyorum ben yine. Var kısmına geliyorum. CBooter'ı buluyorum ve CBooter'ın içindeki şu yarımı sileyim seni. Ve bunu içine tekrardan atıyorum. Atılırken importing diyor, yani çıkartılıyor ya da atılıyor gibisinden bir şey bu. Atılırken telefonu ellemek istemiyorum. Niye böyle yapıyor anlamıyorum. Sanırım kılıfından yapıyor. Bir saniye. Kılıfını çıkartacağım çünkü kılıfı bayağı bir kalın. Hani sizin zaten biliyorsunuz, onu öyle atacaksınız telefonda hiçbir sorun olmadan. Telefonu şimdi tekrardan bağlıyorum. Tamam, şimdi kılıfı çıkardım. Sade sade bağlıyorum. Evet, şimdi bağladım. Files kısmına geliyorum yine tekrardan. Application Jailbreak yine buradan var. Pardon, neydi o ya? Aa, burada Files aynen. Burada var kısmına geliyorum ve orada yine CBooter'ı buluyorum. Ve burada CBooter'ın üzerine şunu sileyim. Ve sadece şu İPSW dosyamızı tekrardan atalım. İnşallah olur. İnşallah çıkartmaz kendisini. Evet. Sanırım atılıyor. Bir %24 falan yazıyor. Tamam. Kılıfı çıkardıktan sonra bir oldu. Çünkü kendisi şey yapıyordu. O neydi adı? Şimdi size söyleyemiyorum ama temassızlık, evet. Temassızlık yapıyordu. Temassızlık yapma sebebi ise kılıfın bayağı bir büyük olmasıydı. Kılıfı şimdi çıkarttım. Benim kılıfın spec kendisi. iPhone'da da kullandığı eski kılıf. Hani iPhone 5'te kullanıyordu o kılıf. Evet, import success dedi. Artık telefonumuza iOS 6'nın IPSW'si atıldı. Şimdi ben bu iOS 6'yı nasıl boot edeceğim? Toolbox'a geliyorum. Real time screen'i açıyorum ve sizin gözlerinizin önünde gösteriyorum. İlk önce Cydia'da CoolBooter'ı indirmeniz gerekiyor. CoolBooter'ın reposu coolbooter.com. Bunu söyleyelim. CoolBooter'a girelim şimdi. CoolBooter'a girdikten sonra install kısmına basıyorum. Ve burada iOS 6.1.3 attım ben ve burada iOS 6.1.3'ü buluyorum. Storage kısmını 4 GB yapıyorum çünkü benim için de dolu var. Siz büyük ihtimalle 7 yaparsınız eğer bomboşsa telefonunuz. No diyorum. Yine verbose boot'u hayır dedim. Niye hayır dedim ki? Dur bir kapatalım tekrardan. Hayır demeyelim ona. Girdim tekrardan. Install'a basıyorum. iOS 6'yı yine buluyorum ben buradan. Telefon sapıttı yine. 4 GB seçiyorum. I am ready diyorum. Ve burada buna no diyorum. Buna yes diyorum. Jailbreak'e de yes diyorum. Ve verifying local IPSW, yani uzaktan gelen İPSW doğrulanıyor demek bu. Uzaktan gelen İPSW doğrulanınca büyük bir ihtimalle boot edecektir. Bakın, extracting firmware, hani hiç indirmeden direkt bilgisayar üzerinden atılan IPSW'yi CoolBooter'dan nasıl boot edersiniz bunu gösterdik. Şunun yalnız altını çizmek istiyorum. Eğer iOS 5, 4 ya da 3 bunları denerseniz büyük ihtimalle olmaz. Çünkü CoolBooter artık eskiden tabi iOS 5'ti. iOS 5'e kadar da destekliyordu. Artık iOS 6.0 ve aşağı yukarısını desteklemekte.
Tekrardan destekleyen sürümleri söylüyorum şimdi. iPhone 5 için iOS 6.0'dan 10.3.3'e kadar destekliyor. Ve iPhone 4S için ise iOS, tabii benimki 8 GB, bilmiyorum 6 mı 5 mi? iOS 6.0'dan yine tekrardan 9.3.5'e kadar destekliyor ya da 6 da olabilir. Bilemeyeceğim. Ama şöyle demek istiyorum. Ben eskiden bunların 5 olduğunu biliyorum. Eskiden 3 tane iOS 8 var şu an. Bir 8.4, bir de 8.3, bir de 8.4.1. Üçü de sorunlu. Üçü de sorunlu ne demek? Açılıyor, boot ediliyor. Ama bazen uygulamalar kayboluyor. Bu bir sorun. Tabii ki bu sorun olduğu için de millet hani Coolbooter'dan iOS 8'i bayağı kötü kullanıyor. Bu yüzden ben de orijinal iOS 8 kullanıyorum. Downgrade yöntemini bir çekeceğim bir gün ama şu ana kadar çekmedim. Onun bir sürü videoları var. Ben onların belki YouTube'da aşağıda bırakırım linkini. İzlerseniz iOS 8'i downgrade edersiniz. Bu işlem iOS 10, 9, 8, 7 ve içinde geçerlidir. Haberiniz olsun. Neyse. İstiyorsanız iOS 7 atarsınız. iOS 7'yi de boot ediyor bu arada. Onu da söyleyelim. iOS 7'yi boot ederken bilmiyorum. İnşallah iTunes'da kalmaz. Bir aralar kalıyordum iTunes'da, sürekli şey oluyordum. Şimdi bayağı bir konuşuyorum ama haberiniz olsun. iOS 6.1'i şu an gördüğünüz üzere new sisteme geçiyor. Geçene kadar ben bir videoyu durduracağım. Videoyu durdurduktan sonra kendinize iyi bakın. Tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, sonlara doğru yaklaştık gibi geldi ve sonlara doğru şu an jailbreaking yani stage büyük ihtimalle son kısım. Bundan sonra bir kısım daha olacak ki bu kısımdan sonra büyük ihtimalle telefonumuz boot olacak. Ama iOS 6'yı boot ederken tabii ki ben burada ekran yansımayacak. Ekranın yansımaması sebebi ise çünkü telefon kapalı olacak. Boot ederken telefon açık olmaz. Bunu da söyleyelim. Şimdi ilk önce jailbreaking yani station yazıyor. Bu arada 3 Tools kullanmak için büyük ihtimalle bir Windows 7 ve üzeri işletim sistemi gerekiyor. Windows XP oluyor mu bilmiyorum. Ve üçüncüsü olarak da ben Windows 8 Pro kullanıyorum. Linux ve Mac OS desteklememekte. Mac OS için kullananlar zaten Catalina yapıp kendilerini iPhone 5'lerine kalıcı olarak downgrade edebilirler. Bende var ama ne yazık ki Maverick ve Yosemite ve Tiger var. Bunların hepsi eski ve bunlarla edemiyorum. Evet, gördüğünüz üzere please restart your device diyor. Ben restart etmiyorum. Kapatıyorum telefonumu. Yani çıkıyorum CoolBooter'dan sadece ve boot tuşuna basıyorum. Ve telefonumun ekranını kapatıyorum. Evet. Evet, telefon çıktı. Telefon şu an 3 Tools'ta değil. Telefonumun Apple logosu geldi ve yazılar çıktı. Yazılardan sonra büyük bir ihtimalle iOS 6 boot olmuş olacak. iOS 6'nın ekranı yansımıyor mu bilmiyorum. Eğer yansımazsa büyük ihtimal ilen hiç yansımayacağını da düşünüyorum bu arada ben. Çünkü bayağı bir eski bir işletim sistemi. Olabilir. Her şey olabilir. Bunların hepsini şey yapma ama söyleyelim. Büyük bir ihtimal ilen ben size bunu yansıtırım. Hani ben şimdi size kendi telefonumdan çekip bunu atarsam büyük bir ihtimal ile görünür ve ben de anlarım. Şöyle bir video alayım.
Büyük bir ihtimalle şöyle demek istiyorum da iOS 6 boot oluyor ama hani demek istediğim var. Hani şimdi ben hani iOS 6'yı boot ettim şu an. Hoş geldiniz geldi. Şimdi telefonumuz bağlandı mı? Telefonumuz bağlı değil. Tekrardan çıkartıyorum. Takıyorum. Çıkarttım, taktım, hiçbir şey olmadı. iOS 6 sanırım desteklemiyor bu kabloyu. Ah be, ah be. Niye desteklemiyorsun ya? Dur bakalım, telefonumuzu bir etkin edelim. Telefonumu etkin etmek için sim kart sökücü gerekiyor. Çünkü içinde kilitli bir sim kart var. İnşallah bulurum neredeyse artık. Şöyle bir bakalım ya. Büyük bir ihtimalle şuradaydı. Aynen buradaymış. Hemen şöyle göstereceğim. Bu arada bir şey demek istiyorum. Hani iOS 6'yı kurduk ama kalıcı değil. Kapattığınızda tabii ki de gelecek iOS 8 ya da 10. Hani ne kullanıyorsan kullan, 10 gelir büyük bir ihtimalle. Sizde 10 vardır. 10 varsa lütfen benim tercihim lütfen iOS 8'e downgrade işlemini hemen gerçekleştirin. Yoksa zamanınız olmaz. Apple sunucuları kapatabilir. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Millet yararlansın. Yararlanmazsa kötü olur. Hani iyi olmaz. Fazla ki ben milletin yararlanmasını bayağı bir istiyorum. Neyse. Şimdi telefonumu sim kartını çıkartıyorum. Çıkarttım. Şimdi telefonumu etkin ediyorum. Hemen Türkçeyi seçiyorum. Türkçeyi seçtikten sonra bana Wi-Fi ayarlarını yap diyor. Telefonumu bağlayamıyorum bu arada niyeyse. Evet, bağlandı. 3uTools görecek mi cihazı bilmiyorum. 3uTools connecting iDevice please. Aha, gördü. Hemen activate diyorum ve start diyorum. Activate olmadı diyor. You need to activate diyor. Ha, jailbreak'e mi basmışım ben? Yo, activate yes diyor ya. Niye, Allah Allah. Activate oldu mu bu telefon ya? Vay, sürdür diyeyim bakayım Wi-Fi'siz konum servislerini etkinleştirme. Hatta şöyle bir real time screen yapabiliyor muyum ben? Şuraya komponentleri indiriyor. Yeni bir iPhone olarak ayarla. Sonraki bu adımı hüküm ve koşullar var. Burayı da atla, kabul ediyorum diyeyim. Niye tekrardan çıktın ki bu? Real time screen. Tamam. Buradan tanıları gönderme. Sonraki diyorum. Teşekkürler. Evet. iOS'in ana ekranı, güzel ana ekranına kavuştum. Büyük bir ihtimalle real time screen evet çalışmıyordur. Hani telefon zaten kendi kendine bir şeyler yapıyor. Yani telefonu bayağı kablo bayağı bir kötü. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Şöyle bir tekrardan takayım. Neyse ya, çok uzatmaya gerek yok. Ben iOS 6'yı kurdum. Hatta gördüğünüz gözler önünde gördünüz.
Şöyle hemen tekrardan açayım ben. Yayın açılacak mı bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle açılmayacaktır yayın. Ama burada Downloading Depends Components, hani iOS 6 için büyük bir ihtimalle Depends Components yayınını indiriyor. Bilmiyorum hani olacak mı? Hiçbir bilgim yok olacak olmayacağından. Ama ben iOS 6'yı boot ettim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. iOS 6'yı boot ettik. iOS 6 sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şu an bakalım iOS 6'yı yansıtacak mı? Yeh be. Şu güzelliğe bak abi. Şu güzelliğe bak. Şuradan görünüşü bile çok güzel yani ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Full screen yapayım hatta. Görüyorsunuz iPhone 5'te iOS 6'nın keyfini sürüyoruz. CoolBooter ile şu güzelliğe bak abi. Çok güzel ya. Abi bu kadar güzellik, 4 GB alan ayırdım ama bu kadar güzellik olmaz. Bak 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 bak. Çok güzel. Şöyle sim kartımı da takayım hatta. Kilitli sim kartımı. Bak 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 bak, çok güzel. Neyse arkadaşlar, işte sona geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer başka bir video varsa, eğer iOS TV'den, ben Berke Tok iOS TV'den, eğer siz de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve çok konuştum, kusura bakmayın çünkü burada birazcık uzun sürdü videom, 13 dakika. Ama 13 dakikada bir boot etme işlemini başardık. Bu arada son olarak bir demek istiyorum. iOS 6'yı nereden indireceğinizi bilmiyorsanız hemen şöyle göstereyim. ipsw.me sitesine giriyorsunuz. Şu şekilde yazıyorum. Ben yanlış yazdım büyük bir ihtimalle. Şöyle tekrardan yazayım. Tamam. iPhone'a geliyorsunuz. iPhone modeliniz neyse, tabii ki şunları seçmiyorsunuz. Bunlar olmuyor. iPhone 5C, 5, 4S ve 4. Bunlardan iPhone'lardan bunlardan bakıyorsunuz. iPhone 5 GSM 10.3.3, 6.1.3 ya, keşke açık olsaydı sen ya. Neyse. 6.1.3. Bunu indiriyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz. Bu arada daha hızlı indirmek için internet download manager ile indirmek için hemen şöyle kapatalım. Şuradan IDM ile indire tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadar da kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayınız diyorum. Ben iOS TV'den Berke Tok. Başka bir video istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayınız. Ben tabii ki eski cihazlara bayağı bir sevgim mevcuttur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.